Ben eşimi bilmez miyim? Başlıyor!
yirmi yedi. Evet çok iyi. Evet böyle.
Sen engelledin mi Instagram'dan falan acaba Serkan'ı?
Engellemiş olduğum zamanlar var. Her yerden engelliyorum yani beni arayamıyor bile.
Öyle bir mimik yapıyorsunuz ki keşke de tanımasaydım der gibi.
İşte zamanında aldık herhalde bir beddua falan. Buradan tüm Türkiye'ye Serkan'ın her gözüne, kaşına, her yerine bakın, evli. Yani
Serkan'ın bir özelliği gitse istediğin ya da sana
Sen istersen beş
Serkan'ın
sana üç...
on tane say.
<laughs> Ben daha istediğim.
Serkan'ın eee, sevdiğim bir özelliğini söyleyeyim sadece.
Çünkü zaten o bir...
<laughs> Aklıma şimdi.
Dikkat kaç çabuk.
Gidiyor.
Süper gidiyorsun. Çok iyisin.
Aşağı dedi. Rakiplerini vuruyor şu an Yusuf.
Kısa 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 buradan.
Ben de hayatım diye kayıtlı. Düz adamım ben.
Burcu da senin ne diye kayıtlı?
Benim ismim yok. Ne is yani isim yok.
Nasıl? <laughs> Nasıl?
Sadece bir tane <laughs> kalp var. <laughs> Kaynanamın çocuğu yazar. Ne bileyim. İşte ee, komşu çocuğu falan ne bileyim öyle enteresan şeyleri var.
Ben Eşimi Bilmez Miyim yeni bölümüyle yarın T V sekizde.